Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla, Allah adına. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övme ve övülme alemden Rabbi Allah içindir, Allah'a aittir. Övülmeye layık olan Allah'tır, övme hakkı olan da O'dur. Kim Allah'a göre güzel yaptıysa o övgüye layıktır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah nasip ederse yarın Miraç Kandili'dir. Üç aylara girerken Regaib'le giriş yaptık. Regaib Kandili'yle biraz rağbet etmeye çalıştık. Rabbimizin ayetlerine rağbet etmeye çalıştık. Rabbimize rağbet etmeye çalıştık. Allah öyle buyurmuştu. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْسَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ buyurdu. Bir işten farig olduğunda, bir işi bıraktığında başka bir işe koyul ve Rabbine rağbet et dedi. Yani bütün gönlünle Rabbine yönel, Rabbini iste, Rabbine kavuşmayı iste. Tabi sonra arada deprem oldu. Ağır bir imtihan. Haliyle gönlümüz oraya kaydı. İnşallah beraber anlamaya çalışacağız. Rabbimizin ismine okumaya çalışacağız. Bakacağız ki saf Allah'ın rahmeti var bu işte. Rahman olan Rabbimizin rahmetinin tecellisi vardır. İnşallah beraber buna şahit olduk. Şahit olmaya devam ediyoruz. Allah'a hamdolsun. Ben Fatiha ile beraber işin doğrusu biraz anlamak istiyoruz. Fatiha Kur'an'ın özüdür, özetidir. Yedi ayet kitabın anası, kitabın kapısıdır. Fatiha ile beraber kendimizi anlamaya çalışacağız. Buna beraber namaz müminin miracıdır dediyse Resulullah Efendimiz, evet, namazla beraber Fatiha'yı anlamaya çalışacağız. Yedi ayet ve bütün Kur'an bu yedi ayetin içerisinde. Kur'an'ın özüdür, özetidir, kapısıdır. Yani biri Kur'an-ı Kerim'i baştan sona anlayarak okusa, ona ne anladın diye sorulsa cevap Fatiha'yı anladımdır. Resulullah Efendimiz buyurmuş aleyhissalatü vesselam, La selate illa Fatiha buyurdu. Fatihasız namaz yoktur dedi. Peki Fatihasız namaz yoktur. Peki Fatiha'nın manasını bilmezsek Fatiha'mız var mıdır? El cevap, Fatiha'nın dışı vardır, içi yoktur. Öyle değil mi? Onun için mesela namazlarda huzurda duramıyoruz. Namazlarda birçok şey bizi meşgul ediyor. Bunun baş sebebi Fatiha'mızın olmayışından dolayıdır.
Fatiha'yı huzurda Rabbimize okursak inşallah namazda da huzurda durmuş oluruz. Yani Rabbimize doğru miraç etmiş oluruz. Tabi netice miraçtır. Tabi bu ayetlerin hayatta bir de karşılığı vardır. İnşallah beraber okuyup anlamaya çalışacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, taşlanmış şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'a sığınırız. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla, Allah adına. Zaten Rabbimizin ilk emri okudur. İkra bi ismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbin ismiyle oku. İsmini okuyacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övme ve övülme alemlerin Rabbi Allah içindir, Allah'a aittir. Alemlerin Rabbi, Rab ismini beraber okumaya çalışacağız inşallah. Er-Rahmanirrahim, o Rahmandır, Rahim'dir. Rahmeti zatına yazandır. Rahmeti bütün alemleri, bütün mahlukatı kuşatandır. Her muamelesi rahmetinin eseridir. Rahimdir ve bil müminine rahimen buyurur. Bir de özel manada sevdiklerine, kendisini sevenlere özel olarak merhamet edendir. Maliki yevmiddin, o din gününün malikidir, sahibidir. Ahiretin sahibidir. Ve dahi malikimizdir. Mülkün malikidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz yalnız sana abd oluruz ve iyyâke nesta'in, seni isteriz ya Rabbi. Abd seven demekti. Sevenin peşinden, sevenin sevdiği peşinden koşana abd denirdi. Yaratılışın gayesi Allah'a abd olmaktı. Abd tek kelimeyle sevendi. Sevdiğinin peşinden sürüklenen. Aşık kul demek yani. Ve biz yalnız sana abd oluyoruz ve iyyâke nesta'in, ve biz sadece seni istihan ediyoruz. Bizim istediğimiz sensin ya Rabbi. Bizim istediğimiz senin cemalindir ya Rabbi. İhdine sıratel müstakim. Bizi sırat-ı müstakimine hidayet eyle. Dost doğru yola hidayet eyle. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Kendisine nimet verdiğin kulların yoluna hidayet eyle. Kendisine nimet verdiğin nebilerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yoluna hidayet eyle. Bizleri onlarla beraber eyle, onlardan eyle. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil deyip amin diyoruz.
Yedi ayet Rabbimizin dört esması geçiyor. Allah ismi zaten velillahil esmaül husna buyurur ayette. Bütün güzel isimler, bütün güzellikler Allah'a aittir. Allah burada kendini Rabbul Alemin olarak tanıttı. Alemlerin Rabbi, Rahman olarak tanıttı, Rahim olarak tanıttı. Bir de Malik olarak tanıttı. İkra bi ismi Rabbike. Rabbikellezi halak. Yaratan Rabbin ismiyle oku. Rab terbiye eden demek. Büyüten demek, yetiştiren demek, mürebbi demek, öğreten demek, kulunu kemale erdiren demek, kulunu en aşağıdan en yukarıya davet eden demek. Hani en aşağı indirmiş ya dünya. Hadi bana gel demiş. Kendine davet eden, ala iyiliğine davet eden, kemale erdiren demek. Buna beraber terbiye edendir. Terbiyesi vahiyledir. Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Rabbim beni terbiye etti. Ne güzel terbiye etti. Evet, vahyiyle Allah Resulullah Efendimiz'i terbiye etti ve o da sahabe efendilerimizi yine Allah'ın vahyiyle, kelamıyla terbiye etti. O zaman terbiye metodu vahiyledir. Rabbimizin kelamıyladır. Onunla muhatap olmakladır. Buna beraber Allah terbiye edendir. Hayat baştan sona imtihandır. Baştan sona Allah'ın Rab isminin tecellisiyle kul muhataptır yalnız. Bazen bu imtihanlar ağır olur. Bazen bu imtihanlar hafif olur. Ve tabi tuttuğu imtihanların çoğunu kul geçemez yalnız. Çok azı geçiyor. Ağır imtihanı depremle yaşadık yalnız. Bütün ümmet bu imtihanla tabidir. Bütün ümmet bu imtihanla muhataptır yalnız. Birinci derecede yaşayanlar muhataptır. Allah Rab ismiyle muamele etmiştir yalnız. Evet. Terbiye ediyor. Niçin? Kulu kendine dönsün diye. Kulunu temizlemek için, tezkiye etmek için, düzeltmek için kulunu ne yapar? Terbiye eder. Bütün imtihanlar böyledir yalnız. Ve bu terbiyenin sonucunda bakıyoruz.
İnsanların gönlü Allah'a dönüyor. İnsanlar birbirine yardıma koşuyor. Birbirine merhamet etmeye koşuyor. Yani saf güzellikten, rahmetten başka bir şey görülmüyor yalnız. Mümin bundan başkasını zaten görmemelidir. Görürse yanlış yapmıştır yalnız. Yok başka türlü bakarsa bu sadece depremi yaşayan kardeşlerimize karşı şey olur, onları incitmek olur, onların gönlünü kırmak olur. Kesinlikle başka türlü bakmak yanlıştır. Evet, Allah Rab'dır, terbiyesi söz konusudur. Bununla beraber Er-Rahman-Rahim'dir. Rahman olan Allah muamelesi, kuluna olan muamelesi, kullarına olan muamelesi saf rahmettir yalnız. Saf rahmet. Rahmetten başka bir şey görülmüyor yalnız. Bununla beraber malik olduğunu hatırlatmıştır. Mülkün maliki olduğunu hatırlatmıştır. Öyle buyurmuştu. Kul Allahümme malikel mülk. De ki ey mülkün maliki olan Allah'ım. Tu'til mülke men teşâ ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Öyle buyurdu. Ey mülkün maliki olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin. Dilediğinden mülkü çekip alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Hayır yalnız senin elindedir ya Rabbi ve sen her şeye kadir olansın ya Rabbi. Evet. Yerde, gökte ikisi arasında ne varsa her şeyin maliki, kullarının maliki Allah'tır. Evet, kullarına neyi öğretiyor? Buralarda böyle bir şeylere malik zannetme kendini. Sen bir şeye malik değilsin. Bu hayat baştan sona imtihandır. Baştan sona ben Rabbin olarak seni terbiye ediyorum. Seni yetiştiriyorum, seni kendime çekiyorum, seni kendime davet ediyorum. Evet. Ve kul görüyoruz, hepimiz şahidiz. Biz buralara aldanıyoruz yalnız. Allah öyle buyurdu, siz dünyayı tercih ediyorsunuz. Ahiret sizin için dünyadan daha hayırlıdır. Allah kuluna muamele ederken dünyasına göre öyle geçici bir hayata göre muamele etmez. Onun ebedi hayatına göre muamele eder. Ebedi hayata muamele göre anladığımızda nasıl okuruz? Rabbimizin ismiyle okuduğumuzda evet, kısacık bir dünya hayatıydı. O ağır imtihanda canları giden o kardeşlerimiz inşallah Resulullah Efendimizin öğretmesiyle biz biliyoruz ki inşallah şehit hükmündedir. Onun, onların yakınlarına Allah'ın özel bir muamelesi vardır, özel bir ikrami vardır. Bu rahmet sonucudur yalnız, rahmetinden dolayıdır.
Yani özel bir muamele vardır o vefat eden e, kardeşlerimiz için. Bununla beraber bütün ümmetin imtihanıydı. Allah hamdolsun her yerden yardım tırları gitti, yardım edenler gitti. Kimi duasıyla, maddi imkanıyla evet, birçok ikramlar yapıldı.
Maaşlardan kesildi hocam.
Allah hamdolsun.
Beş yüz.
Hepsi rahmettir, rahmet değil de nedir? Başka bir şey mi okuyacağız burada? Başka birilerini mi göreceğiz? Başka birilerini mi suçlayacağız? Allah dostlarından biridir. Dervişlerle beraber oturuyor. Onlara bir soru soruyor. Diyor Allah'a nasıl dost olunur? Tabi biri diyor çok zikir yaparak, çok namaz kılarak. Her biri bir şey söylüyor yalnız. O mürşid-i kamil nasıl veli olduğunu biliyor yalnız. Nasıl Allah onu dostluğundan seçmiş bunu biliyor. Diyor cevap hiçbiri değildi. Diyor cevap Allah'a dost olmak, Allah'ın kullarına yardım etmekle olur. Evet. Allah'a dost olmak, Allah'ın kullarına yardım etmekle olur diye cevap veriyor. Kendisi öyle dost olmuş da ondan. Allah'a hamdolsun insanlar, müminler birbirinin yardımına koştu mu? Koştu. Dostluğa sebeptir. Rahmete sebeptir. Herkes birbirine gönlünde o rahmet, Rahman'ın, Rahim olan Rabbimizin rahmeti birbirine dalgalandı mı? Dalgalandı. Hepimizin içi yandı mı? Yandı. Birçoğumuzun yakınları vefat etti. Sonuçta hepimiz insan kardeşiyiz, bir de mümin kardeşiyiz. Hepimizin içi yandı. O rahmet dalgalanıyor aslında. Aslında Allah milyonlarca insana böyle bir anda rahmet etti. Gönüllerde rahmet dalgalandı. Evet. Sadece rahmetti. Evet. Biz ne diyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Diyoruz ya Rabbi senden başka ilah yoktur. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyoruz. Muhammed senin Resulündür. Kendisinden başka ilah olmayana sadece abd olunur, sadece hayran olunur, sadece sevilir. Nasıl rahmet etmiş? Nasıl ikramda bulunmuş? Kullarını kendi haline bıraksa belki kaybedecek. Nasıl kullarını seviyor? Böyle dışarıdan anlamayan biri, Rabbinin ismiyle okumayan biri ne görür? Tam ters bir şey görür. Ama ne rahmetler içinde vardır. Bunu görmek lazım. Bununla beraber her birimize düşen tövbe istiğfardır yalnız. Tövbe istiğfar etmektir.
Allah öyle buyurmuştu. Biz emaneti dağlara, göklere, yere, dağlara arz ettik. Onlar bu emaneti yüklenmekten çekindiler. İnsan bu emaneti yüklendi. Hem çekindiler hem bu emaneti yüklenmekten titrediler. Ama insan bu emaneti yüklendi. İnsan zelum ve cehul idi. Bu emanet Allah'ın bize nefettiği ruhtur. Bu emaneti yüklenmemiz lazım. Bu emaneti yüklersek Allah bizim kendisine olan dönüşümüzü kabul eder. Bizim tövbemizi kabul eder. Allah hamdolsun bu imtihanlarda insan olduğumuzu hatırladık. O rahmet tarafımızı, o güzelliğimizi hatırladık ve biz buyuz. Başka bir şey değiliz. O sonradan bize bulaşan zalimlik, katılık, merhametsizlik, zulüm, kötülük, biz bu varlık değiliz. Biz insanız, Hazreti insanız. Allah'ın nefettiği ruhu taşıyan insanlarız. Allah bize emaneti yüklemiş. İnşallah bu emaneti yükleniyoruz. Bu emaneti yüklenirsek Allah bizim ona olan dönüşümüzü kabul eder.
Ondan sonra değil de ayrı
İhdine sıratel müstakim. Bizi sırat-ı müstakimine hidayet eyle ya Rabbi. Burada Allah'ın Hadi isminin tecellisi vardır. Hadi olan Allah sırat-ı müstakimi göstermiştir. Nimet verdiği nebilerle göstermiştir. Nimet verdiği velilerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle Allah kendisine varan yolu göstermiştir. Öyle buyurdu, dileyen Rabbine varan yol tutsun. Dileyen başka yollar tutsun. Rabbine vasıl olacağın yolu tut. Ama bu yolu tutarken nimet verdiği kullarla beraber o yolu tutuyoruz. Başka yol yok. Başka yollar gayril mağdubi aleyhim veleddalin ayetinin içinde girmektir. Ne diyoruz? Ya Rabbi gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil diyoruz. Tamam. Bir bela musibet geldiğinde Hazreti Ömer'in başından geçen bir olaydır. Secdeye kapanıyor. Diyor ki herhalde bu benim yüzümdendir. Bu benim yüzümdendir.
Peygamberler biz kendimize zulmettik dediler. Hazreti Yunus balığın karnında la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedi. Hazreti Adem'le Havva anamız inna zalemna enfusena dediler. Ya Rabbi dediler, biz kendimize zulmettik. Eğer sen bizi mağfiret etmezsen, bize merhamet etmezsen biz husrana uğrayanlardan oluruz ya Rabbi. Biz zarar edenlerden oluruz dediler. Biz de bakacağız, biz nerede kendimize zulmettik.
Ülkeleri.
Bir öğretmen için, bir hoca için o diyecek ben nerede kendime zulmettim? Bir devlet başkanı, bir yetkili biri yetkisine göre ne diyecek?
Hepsinden geçiyor.
Acaba ben nerede kendime zulmettim, ben nerede yanlış yaptım diyecek. Yanlışını düzeltmelidir. Herkesin yetki alanında, bir baba için, bir anne için bu böyledir. Her birimiz ne diyeceğiz? Ben nerede yanlış yaptım? Evet, tövbe edeceğiz. Allah öyle buyurmuştu. Ve tubu ilallahi cemi'a. Hep beraber Allah'a tövbe edin dedi. Burada böyle bir istisna yok. Biri tövbe etsin, diğeri etmesin diye bir şey yok. Hep beraber Rabbinize tövbe edin. Rabbinize dönün, Rabbinize gelin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Sizin ondan başka Rabbiniz yoktur. Sizin ondan başka Rahmanınız, Rahiminiz yoktur. Sizin ondan başka Malikiniz yoktur. Sizin ondan başka Hadiniz yoktur. Dönüşünüz O'nadır. Hep beraber ona tövbe edin. Rabbinizden af ve mağfiret isteyin. Bunu öğretiyor Allah bize. Biz de öyle yapıyoruz. Hep beraber Rabbimize tövbe ediyoruz. Rabbimizden af ve mağfiret istiyoruz inşallah. Tövbe demek aynı zamanda Allah'tan mağfiret isteriz. Allah mağfiret eder. Tövbede şöyle bir şey vardır. Tövbe ettikten sonra ıslah etmek vardır. Diyelim ki bir yanlışı yaptı, sonra onu ıslah etmelidir, düzeltmelidir. Sonra bunun tam tersini yapmalıdır. Diyelim ki bir yeri çürük yapmış. Bir yeri eksik yapmış. Öğretirken eksik öğretmiş. Yanlışı neyse zaten hepimizin yanlışı, ayıbı, kusuru kendisine yeterdir. Kendimize bakacağız. Ne yapacağız? Düzeltmeye çalışacağız. Tövbenin ıslahı buna beraber düzeltmektir. İslahtan sonra bunun tam tersini yapmaktır.
Yoksa ne olur? Yoksa Allah husran dedi. Vel asr innel insane lefî husr. Allah asra yemin olsun ki insan husrandadır, zarardadır. İllellezîne âmenû ve amilû salihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. İman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı yaşayıp tavsiye edenler, birbirlerine sabrı yaşayıp tavsiye edenler müstesnadır dedi. Bunun dışında husrandır, hasardır, zarardır. Allah hepinize razı olsun. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sormak istediğiniz? Allah bizleri inşallah mahcup etmesin. Dünyada da huzurunda da bizleri mahcup etmesin. Ayetleri inşallah Rabbimizin ismine okumayı nasip etsin. Hem kendi üzerimizdeki ayetleri, hem afaktaki ayetleri, hem de hadisattaki, olaylardaki, meselelerdeki Allah'ın ayetlerini evet, Rabbimizin ismiyle okuyanlardan eylesin.
Hı.
Allah bizi gözünü gönlünü Rabbinden ayırmayan kullarından eylesin.
Hı.
Bizleri huzurunda inşallah mahcup etmesin. Allah hepinizden razı olsun. Yani ki Miraç kandilimiz de mübarek olsun inşallah. Namazı miraç olanlardan eylesin inşallah.
Hı.
Huzurda Rabbine ne söylediğini bilerek okuyanlardan eylesin. Bizleri kardeşler eylesin. Yani huzurda durmak derken, kardeşlik derken son birkaç cümleyle tamamlayayım. Mesela namaza durarız. Namaza durarız. Aynı saftayız değil mi? Hepimiz Mescid-i Haram'a dönmüşüz. Evet, yüzümüzü oraya çevirmişiz. Peki gönlümüzün kıblesi neresidir? Huzurda durmak değil midir? Gönlümüzün kıblesi Allah değil midir? Her birimizin gönlüsü, gönlünün kıblesi Allah olunca ne olur? Rahmet tecelli eder. Bak şahit olduk. Bütün ümmetin gönlü bir anda Allah'a döndü. Nasıl rahmet tecelli ediyor? Nasıl rahmet dalgalanıyor? Her birimize düşen namazda hem yüzümüz hem gönlümüz huzurda olsun. Allah inşallah huzurda duranlardan eyler.
Hı.
Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.